Merhaba arkadaşlar. Şimdi iki bilgisayarı lokal olarak wireless üzerinden nasıl ağ bağlantısı kuracağımızı öğreneceğiz. Yani iki tane laptop için daha mantıklı bir durum bu. Fakat eğer masaüstü bilgisayarınızda da wireless özelliği var ise orada bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Wireless özelliği olmayan bilgisayarlar için Hamachi ya da ona benzer olan internet üzerinden ağ paylaşım ya da internet üzerinden ağ oluşturma programları kullanmanız gerekebilir. Hamachi ben tavsiye ederim. Hamachi'yi daha önce kullandım. Fakat ben şu an size en kolay olan lokal olanı göstereceğim. Ağ paylaşım merkezine giriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Ki Windows 10'da da buna benzer bir ekran var. Yeni ağ ve bağlantı kurun diyorsunuz. Standart bir şekilde şöyle bir pencere gelir arkadaşlar. Bluetooth'la da bir ağ kullanma durumu oluyor ama biz wireless, bilgisayarımızın kendi üzerinde olan wireless üzerinden nasıl kuracağız onu görelim. İleri diyoruz arkadaşlar. Geçici bir ağ kur olarak geliyor bu. Daha sonra işte buraya örnek ağ diyoruz. Ve güvenlik anahtarını da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diyelim. Ya da 9. Enter'a basıp örnek ağ adı altında ağımızı kuruyoruz arkadaşlar. Şu an bakın benim bilgisayarım internet bağlantısı kesildi. Ve bu şekilde ağımız kurulmuş oldu. Laptop olan diğer bir arkadaşımız bu bölüme geldiği zaman kendi bilgisayarında bu isimdeki ağı görecektir. Yani bu aynı ortamda olan wireless'ın uzaklığı, wireless mesafesi dahilindeki olan bir ağ bu. Aynı ortamda, aynı ev içerisinde sizler bu ağa bağlanıp beraber oyun oynayabilirsiniz ya da birbirinizle dosya paylaşımı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şifre koyarak da başka insanların girmesini, bu ağ kullanmasını engelleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Başarılar.